Aa, mükemmel yaşadım, gördün mü?
Ya yine Mazhar yine bana attı ya. <laughs>
Atakan. Kaysa bana vururken vura vura minyonlara.
Uygulama onlarca marka ile sponsorluklar imzalamaya başlamıştı. Doritos, Nike, Denizbank, Mavi bunlardan bazılarıydı. Ekosistemi de kurulmuştu. Rayman gibi ünlüler çıkmaya başlamıştı. Ardından da 2 milyon dolarlık yeni bir yatırım daha geldi. Sonrasında da MENA'nın tamamına, Avrupa'ya ve Amerika'ya
Ama bir soru. Yukarı tükürürsen ne olur? Tükürük yüzüne düşer bebeğim.
Al orospu'nun çocuğu ya, gel buraya. Base atıyor. Attırmadım.
Aa, cana bak!
Ya!
<laughs> Ne öldü lan?
Bilmiyorum ki. Kabir hesabını öldü herhalde.
<laughs> Küfür ettim, bağırdım ya. Nexus korkudan çatladı amına koyayım.
<laughs> Aynen. Oğlum hepinizde mi bariyer var? Bu ne amına?
Aa, öldürün lan. Öldürün lan. Öldürün. Bir can. Bir can. Aa!
İki ihtimal var. Ya çoktan siktik ya da sikilmekten korkuyor. Eğer onlar gerzekse iki ihtimal var. Ya salaklar ya da babaları kafalarına çok vuruyor. Yok ki kaçtığımız ekip olduğu yerde duruyor. Elemanlar kız, bütün rakiplerim uyuyor. Rakiplerimin ipler kendi götlerinden ürküyor. Tepeden uçarsan agam silahını dürtüyor. Hatun Almanca konuşur, iki ihtimal var. Ya gelir Almanya'dan ya da Avusturya'dan. Hatun foto atmıyor, iki ihtimal var. Çok çirkin ya da sarılacağım kolumu kavuşturmadan.
Helal lan sana.
Onu reddettim ama arıyor hiç durmadan. Bir günü geçmez kızın kafada hiç kurmadan.
Bilmiyorum ama
Sıra uzun ve gürültülü, farkı yok hiç zurnadan.
yapıyorum bir şeyler.
Ateşlerim gerekirse hiç göz...
<laughs>
Ne?
Ben adamım. Evet, daha çok.
<laughs> Manyak mıdır?
Aslı amına koyayım. Şako ile birleşti.
Oğlum bu ne ya? Bırak lan o çocuğu.
Amına koyayım. Neyse o zaman.
Ya o ne sorunu?
Bakayım. Aa! 2'de 2 gitti be.
Bit pazarına gidip bok gibi şeyler alıp gelip.
Abi yine gidelim mi ya? Ne diyorsunuz?
Beyler bu arada ben ben kesin giderim bu arada giderseniz de.
Güzel değil ki.
Bir daha gider misiniz işte o var.
Ya giderseniz ben de gelirim de.
Tamam o zaman gidiyoruz amına koyayım.
Ama öyle aman aman bir şey yok sanki.
Herkes okey amına koyayım.
Ne arıyorsun lan? Sen tam olarak anlamadım ki.
Ya kullanılmış dildo.
Harbi Atakan'ım. <laughs>
<laughs> Olmayacak.
Öyle bir şey söyledin ki sanki normalde varmış da o gün yokmuş gibi amına koyayım.
Çok iyi olmaz mı? Ama zenci G tarafından kullanmıyor.
Uy!
İyi. Kanka.
Ne diyor ama?
Sonucunu. Kanka anlamıyorum ya. Ölmemek için bunlar
Haydi oğlum. Güzel wave clean. Nice wave clean abi. Helal lan Ömer.
Gitme am.
Allah belanı versin Teemo gibi.
Öldü.
Neyse en azından Teemo'nun mantarları bana artık vurmuyor. Böyle bir artı yönümüz var.
Öldü.
Brand'inden nasıl amına.
Beyler hadi bitirin lan.
Ölüyüm oğlum.
Kanka dur dur dur, base gidiyor, base gidiyor, base gidiyor, base gidiyor.
Tamam bitti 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 hadi. Halil Beyzi tutar koş.
İnventör açılsa iyi olur ya şurada. Bir yerlerde.
Bitti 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 bitti.
Bitiririm ben. Kuleyi tankladım. Şunlara sövün lan.
Yeter. Aldın mı?
Ez yazdım. Daha büyük bir hakaret olamaz diyeceğim de ben kapalıydım onu.
Yarrağımı.
Oğlum amına koyayım. Son TF'de çok iyi oynadım lan. Kanka nasıl kelime oyununu? Turan.
<laughs> Yat. At. Anladın hani. Aklıma harika bir espri geldi kardeşim.
Anladın hani. Bu arada bu harika bir espri. Bir kere kestin yat mı?
Şimdi bak az canla gelecek. Kesecek beni önce ki yat.
Zaten. Başka ne yapacaktı ki?
Ama bilemezsin.
<laughs>
Ama bilemezsin kardeşim. Ama bilemezsin.
Geçmemiş.
Hayır asla.
Abi siktir git şuradan ya.
<laughs> Artık Jinx'lu gelsin ya.
Oğlum bu ne kadar salak bir adam amına koyayım.
Ömer'i sen arkadan sıkıştır, ben geliyorum önden.
Buraya da
Şey alırız en azından. Şu piçi alırız.
Vurma.
Ayakkabı yine bizde.
Gerçi dirilecek o yine ya. Ulti basmış. Ananı avradını sikeyim seni ya. Orospu çocuğu.
Seni rahat bırakın lan. Seni rahat bırakın.
Kaç tane ultim var ya? Kaç tane ultim var amına koyayım?
Oy.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Ben bu Nidalee'ye ne yapıyorum ya böyle?
Nidalee Pro. Ben Solo'ya destek yardımına gidiyorum.
Destek yardım ama.
Sen Twitch oğullarından mısın?
Buranda, Buranda kuşa binmek yerine yürüyor.
Sus lan.
Güzel.
Arkamızda biri var. Random.
Hadi görüşürüz ya. İyi eğlenceler.
Hiç sönmeyen ampulü siksem. İçimdeki ateş söner mi? Ömer çık Ömer, öleceksin amına koyayım. He?
Öldüm.
Geliyorum.
Eymen Dingil çok vuruyor.
<laughs> Ben gene kadar Atakan'ı 12'ye böldüler ama.
Oy oğlum ben
Parçaya bölüp dört kere vurdular.
Yarrağımın kafası.
Efendim.
<laughs> Sen değil oğlum.
<laughs>
Oğlum sen değil.
Ekmeği de ben alayım oğlum.
Öbür haber.